Merhabalar, en kaliteli spiritüel bilgileri veren kanal Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimde kendin olma cesaretini gösterebilmekten bahsedeceğim. Bu uzun süredir üzerinde düşündüğüm, düşündüğüm ve bir sürü <laughs> fırsat bulamadığım bir konu. Nihayet fırsat buldum diye düşünüyorum. Şimdi biz bir hayatı yaşıyoruz. Bu hayatı kendimiz için mi, başkaları için mi yaşıyoruz? Öncelikle kök çakranın ayağını şu <laughs> ego denilen solar plexusun kapalı olma halinden bir kurtaralım. Bu açıklamayı bir yaptık, yapayım. Şimdi ben deme, benim deme, kendi sınırlarını belirleme kök çakra. Tamam. Ben deme, benim hayatım deme, bu böyle olacak deme, ben bunu istiyorum demek, benim hayallerim demek, benim alanım demek, hayallerim demek, hayır demek hep kök çakra. Burayı bir halledelim. Peki ben demek ego mudur? Değil. Neden? Ego üçüncü çakranın kapalı olma halidir. Üçüncü çakra ne? Solar plexus. Solar plexusun kapalı olma halidir. Solar plexus kapalı halde olursa ne olur? Başkasını ezeriz o zaman. Başkasını ezer o insan. Başkasını görmezden gelir, acı çektirir, başka birine zarar verir. Tamam. Ben demek başka birine zarar verme noktasına geldiyse evet egodur. Ama ben demek hiç kimseye zarar vermiyorsa bu benim hayalim. Bu benim isteğim.
Kendi olma cesaretini göstermemek. Hayatı yaşamayı ikinci plana bırakmak. Ortam bozulmasın, aramız açılmasın diye susmak, susmak uzun süre. Hatta yıllarca susmak, katlanmak, içine atmak. Ama bunların her biri insanın içine dert oluyor, keder oluyor, sıkıntı oluyor. En nihayetinde hastalıklar bile sinir, stresten. Bu bilinen bir gerçek. Ne yaparız biz? Kendi olma cesaretini göstermemek nedir? Fikrini söylemezsin. Fark etmez. Nasıl istersen, sen bilirsin. Sen karar ver. Cümleleriyle hayat geçer. Burada aslında insan ne düşünüyor biliyor musun? Yani o karar versin, önemli değil. Hani iyi niyetinden bunu söylüyor. Sen karar ver, fark etmez derken aslında pasif edilgen olduğu için değil. İyi niyetli sen karar ver diyor. Karşı tarafı düşündüğü için, ama karşı taraf bunu genellikle öyle anlamıyor. Ve öyle anlanmadığı için de gün gelir bunu çok iyi şekilde suistimal eder. Çünkü o insanı pasif edilgen hisseder. Çünkü bu cümleler öyle hissettiren cümleler. Sürekli evet dediğimiz insanlar, değerinin bilinmediği ortamlarda bulunmayı sürdürmek. Bunlar hep E, ben olma, kendin olma cesaretini gösterememek. Kendin olma cesaretini gösterebilmek çok önemli bir şey. Bu konu üzerinde çok uzun süredir düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Kendin olma cesaretini gösterebilmek. Bu konuyu niye anlatmak istedim biliyor musun? Danışanlarımdan duyduğum çok şey var. Çok kişiyle konuşunca çok gözlem de yapabiliyorsun. Az sonra birkaç örnek vereceğim bundan. En çok insanın içine oturan şeyler, derdin kendisi, söyleyememek. Dilsiz acı. Yıllar geçer, söyleyemediklerin içinde şişer. Biliyor musun? Söyleyebildiklerin aslında bir nevi deşarj olur. İnsan rahatlar. Seni rahatlatır. Ee, söyleyebildiklerini söylediğin zaman insan deşarj olur ve insanın kalbi rahatlar, ruhu rahatlar. Ama söyleyemedikleri, içinde sakladıkları, yani gün gelir <laughs> hani onların her biri seni tırmalar, gerçekten tırmalar. Yani hani şişersin, ondan sonra sıkılırsın, sinir, stres, hastalık, hepsi bundan. Uyuyamazsın bile, uyuyamazsın. Ve bir maskeyle dolaştıysan eğer, iyiyim, nasılsın, sen nasılsın, ben de iyiyim ortamlarında bulunduysan ama gerçekten derdini, kederini üzülmesin diye anlatmayanlardansan ki tırnak içinde spiritüeller en çok başkalarını üzmek istemediği için kendini açmayanlar, sunmayanlar grubunda. Bunu maske takıyor diye adlandıramayız ya da samimi değil diye adlandıramayız asla. Karşıdakini üzmemek için kendi derdini en az anlatanlardır spiritüeller. Gerçekten öyle. Nasılsın dersin? İyiyim der. İş güç der, şükür der. Ama kalbindeki yarayı çok zor söyler. Niye söylemez biliyor musun? Karşıdaki üzülmesin diye. Niye anlatayım ki der. Bir de onu mu üzeyim? Gerçekten böyle söyler. Ama işte böyle olduğu zaman da ne oluyor biliyor musun? Böyle olduğu zaman da millet seni dertsiz sanıyor. Bir de kendi derdini sana yıkıyor. Ondan sonra da iş yük, üstüne iş yükler sana. Sonra da senden bir sürü şey bekler. Ve sen bunları yapmadığında neden yapmadığını, yapamadığını, yapmak istemediğini anlayamaz. Seni bencil olarak yaftalar. Yaftalar. Sen de dersin ki o kadar iyilik yaptım, nedir bu böyle? Yani anlaya, anlam veremezsin. Anlam verememek daha da kötü bir acı. Çevrendekiler seni kim zaman üzüyor ya da aşağıladığı halde susmak. Bu da kendi olma cesaretini gösterememeye bir örnek. Bu konuşmamda kendi olma cesareti üzerine örnekler vereceğim ve kendi olma cesaretini nasıl katlederiz ondan bahsedeceğim ki kafanda bir açılsın diye.
Şimdi bazı konularda tamamıyla susmak kendi olma cesaretini gösterememektir. Örnek vereyim. Sana birisi aşağılayıcı, kötü söz söylüyor. Bunu bir de gülümseyerek söyler. Böyle e, espri yapıyormuş gibi söyler ama alttan alta laf sokar. Yani belden alt, alta vurur. Ondan sonra senin ilişkinle olabilir, para konuları olabilir. Yani insanların ağzı torba değil ki büzesin. O kadar yersiz, lüzumsuz, en yakınların bile o kadar saçma sapan, üzücü, kırıcı şeyler söylüyorlar ki bir hamileye bile o bebeğiyle ilgili o kadar çok daha hamileyken bile konuşulur ki, biliyor musun? O üzülür mü? Bir şey var mı? Yani insanlar aslında çok duyarlı olduğunu düşünmüyorum. Duyarlı olduğunu, empat olduğunu düşünmüyorum. Hele bir de güçlü görünüyorsan, hele bir de sen gerçekten güçlü bir insan ve başkalarının derdini anlatmayan, duygusal yapını içinde saklayan bir insansan eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Niye böyle diyorum biliyor musun? O zaman bunu biraz kullanıyor çevredekiler ve üstüne üstüne geliyorlar. Ortam bozulmasın diye susmak. Bazen susmamalı. Ortam bozulmasın diye yıllarca susarsın. Ondan sonra suistimal edilmeye, haksızlığa susmak. Bu da çok kötü bir şey. Böyle ola ola ne, ne oluyor biliyor musun? Kendi ol- olmaktan uzaklaşıyorsun. Bir gün gelmiş, kendine bakıyorsun. Bu ben miyim? Bu hayat benim mi? Ben nasılım aslında, sunduğum ne, hayatım ne? Bu hayatın ne kadarı benim, ne kadarı istediğim bir hayat? Yabancılaşırsın. Yani kendi hayatına yabancılaşmak. Bu nasıl bir şey biliyor musun? O hayatın içinde kendini arayıp bulamamak. Kendi hayatının içinde kendini arayıp bulamıyorsun. Yani ilişkilerin samimiyetsiz, çevrendekiler samimiyetsiz, yüzeysel, kötü gününde yanında olan yok. Ondan sonra insanlar çıkarı olunca böyle yanına gelir. Bunların hepsi mide bulandırıcı, mide bulandırıcı. Ondan sonra e, ama ilişkiler sürsün diye, ortam bozulmasın, aramız bozulmasın diye devam edersin, devam edersin. Şuraya gelir misin? Olur, gelirim. Susarsın. Bunu yapar mısın? Olur, yaparım. İstemesen de. Ay, bugün işte çocuğumu sana bırakayım mı? Sen bakar mısın? Örnek veriyorum. Bakarım. Bugün <laughs> şunları benim için yapar mısın? Yaparım. Ev taşımama yardım eder misin? Yaparım. Ya şimdi bunları niye yapıyorsun biliyor musun?
Bu ya da bambaşka örnekler olabilir. Bambaşka. İstemediğin insanlarla pikniğe gitmek, istemediğin insanlarla sohbetler, muhabbetler, çeşitli davetler, hatta yatıya kalmalar. Yani hani alınır, kırılır, gücenir ya, ortam bozulur, tartışılır. Niye böyle yapıyorsun ki? Kapris mi yapıyorsun? Nereden çıktı bu? Hemen söylenecek sözler var çünkü. Bu sözlerin söylenmesini istemezsin. Hele yıllardır sen onları öyle alıştırdıysan, eyvah eyvah, eyvah eyvah. Yıllardır öyle alıştırdıysan o zaman senin asıl yapının bu olduğunu da düşünür. Senin hayır demene alışmamış ki. Değil mi? Hiç kendin olmamışsın ki. Kendin olma cesaretini göstermek nedir biliyor musun? En başta şunu söylemem lazım. Birçok insanı kaybetmeyi göze almaktır. Evet ya, aynen öyle. Birçok insanı kaybetmeyi göze almaktır. Evet. Bu konuyu devam ettireceğim. Bir sonraki videoda aynı videonun ikinci serisinde görüşmek üzere sevgiler.